Selamünaleyküm. Güzel bir cumartesi gününden hepinize merhabalar. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Sabahleyin çok güzel güneşimiz vardı ama şimdi birazcık böyle güneşimiz gitti. Ama yine de çok soğuk yok. Yani balkonumuz sıcak, o yüzden balkonda kahvaltıyı hazırlamak istedim. Ramazana çok az bir zaman kaldı. Artık son kahvaltılar hazırlamam. Mert Kerim okulda kursa gitti, okuldaki kursa gitti. O yüzden e, eşim evde, İbrahim, kayınvalidem, dördümüz birlikte afiyetle kahvaltımızı yapacağız inşallah. Şimdi onları çağırayım, afiyetle oturalım, kahvaltımızı yapalım inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar havamız o kadar güzel ki kahvaltı yaptıktan sonra dedim halıların hepsini yıkayayım. Eşim dedi ki yağmur yağar, hani kurumaz, hava bozuk. Vallahi iyi ki de yıkamışım. Şöyle bunları astım, hemen kurumuşlar bile. Makinede yıkattırdım hepsini. Yani hafiften nemliler. Bu kadar da ıslak değiller. Bunlar da yeni astım. Şöyle iki tane daha var. Şöyle siyahları da astım oraya sabahleyin. Böyle arkadaşlar hava bir e, bozuyor. Bir güneş geliyor. Belli olmuyor havanın işi ama yine de güzel havamız var. Bu oturma odasının halısı. Ben tersten asıyorum çünkü güneş e, öğleden sonra ön tarafa döndüğü için Halının yüzüne bakıp da rengini soldurmasın diye tersten asıyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi ben o iki tane halı kaldı. Onlar da asayım. Bu arada bütün evi, her tarafı süpürdüm, sildim. Koltukların üstünü süpürdüm. Koltukları çektim. Ah, altlarını, arkalarını, her tarafı güzelce süpürdüm, sildim. Mutfağı, yatak odalarını. Mert Kerim de okuldan geldi. Öyle o da banyosunu yaptı. Maviş de Leli'yi temizliyor. O da. İşim bitti. Lavaboları falan da akıttım. Şu anda saatimiz iki. Kahvaltı yerken yapmıştık. Şimdi yemek yapmak için e, mutfağa gideceğim. Hafiften rüzgar esiyor. İyi de oluyor. Çamaşırlarım, halılarım iyice kururlar. Ben kalın halı seriyordum önceden arkadaşlar da. E, ben de bel fıtığı olduktan sonra bütün halıları kaldırdım. Böyle ince halılardan aldım. Makineye atıyorum. Kısa programda güzelce yıkanıyor. Yani çok da rahat oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi esmeye başladı. Ben bu e, iki tane halıyı dediğim gibi bunları da asayım. Daha sonra da mutfağa gireceğim. Bir şeyler hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. Mutfakta görüşürüz. Ben börek yapmak için mutfağa geldim. Ay öyle yoruldum ki. Bütün işlerimi yaptım, bitirdim. Şöyle e, aperatif olarak hemen börek yap- yapmak istiyorum. Bir de çay demleyeceğim. Şöyle hemen e, atıştıracağız inşallah. Çünkü acıktık. Çocuklar da top oynamaya gittiler. Ben de işte hemen bunu yapmaya başladım. Yufkalara sürmek için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da e, sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Beyazını da içine döktüm. İç malzemesi olarak da kaşar peyniri ve lor peyniri karıştırdım. Dün sucuk almayı unutmuşuz arkadaşlar İbrahim'le beraber. O yüzden bugün e, sucuklu, aslında simitle sucuklu e, bir tarif sizinle paylaşmak istiyordum. Ama maalesef su-, sucuk almayı unuttuğumuz için ve bugün de marketler, aslında marketler açık ama ben gidemedim markete. Çocukları almıyorlar biliyorsunuz, yasak var. O yüzden sizinle paylaşamadım. Artık başka zaman inşallah. Burada da yufkalarım var. Şöyle hemen hiç vakit kaybetmeden hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle hemen yapmak istiyorum arkadaşlar. Havamız bir, güneş bir geliyor bir gidiyor. Halılarımı kurutsun da ondan sonra yağsın. O zaman isterse kar yağsın. <laughs> Halı işinden de kurtuldum. Şimdi perdelerim kaldı. Perdelerimi yıkamak istiyorum. Bu mutfağın perdesi, oturma odasının perdesi, bir de annemin odasının perdesi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bu iki yufkayı da hızlı hızlı yapayım. Ben böreklerimi sardım arkadaşlar. Şöyle iki tane yufkayı e, bu şekilde kestim. İki tane yufkayı da gül böreği şeklinde yaptım. Şöyle üzerine yumurta sarısını sürmek istiyorum. Azıcık sıvı yağ döktüm ve karıştırıyorum. Şimdi üzerlerine süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkamda öyle güzel güneş var ki Bu güneşi kaçırmak istemiyorum. Çünkü güneşimiz gittiği zaman yağmur yağmaya başlıyor. Bu arada fırınımı da açtım. Fırınım da ısınıyor. Birazdan kettle'a da suyu doldurayım. Kettle'ı da çalıştırayım, çay da demleyeyim. Eşim daha çok böyle aparatif türü şeyleri seviyor. O yüzden hafta içi elimden geldiğince şey, yemek yapıyorum. Hafta sonları böyle pasta börek türü şeyler yapıyorum. Ramazan'a da az kaldı. Temizliğimin bitmesine de az kaldı. Bir cam işleri kaldı arkadaşlar. Halılarımı yıkadım. Bu sene üçüncü kışı geçirdik arkadaşlar benim burada oturduğum. Alt katta oturuyordum. Sonra burayı yaptırdık ve e, çıktık buraya. Bütün inşaat temizliğini falan hep kendim yaptım. E, alttan buraya eşyaları falan. Gerçi ben ağır bir şey çıkarmadım ama eşim çocuklarla beraber çıkardı. E, ben de işte e, altta kullandığım halıları falan yıkadım. Stor perdeleri yıkadım. Balkonda, arka balkonu biliyorsunuz çok daracık balkonum var. Ve katlıya katlıya yıkadım. Bayağı bir zorlandım. Sanki yıkatmaya vermedim. Kıyamadım sanki. Elde yıkarım diye düşündüm. Yıkadım ama sonunda ne oldu? Sonunda bel fıtığı oldu. Bayağı bir altı ay kadar yattım. İki farklı doktora gittim. İkisi de ameliyat söyledi. Fakat ameliyat olmadan çok şükür hiçbir iş yapmadan, kendime dikkat ederek, doktorların verdiği ilaçları kullanarak kendimi iyileştirdim. Ve o serdiğim kalın halıların hepsini kaldırdım. Yukarıya çıkardım poşetleyip. E, kıyamıyorum. Çoğu halılarımı köye gönderdim. Köydeki evime. Ama buradaki halılarımı da gönderemedim. Çünkü e, yeniydi. Yeni almıştım halıları. Hani buraya üst kata çıktığım zaman sererim diye hepsini yeni almıştım. Hevesli hevesli. Ama işte bel fıtığı olunca maalesef hiçbirini seremedim. Yani bir sene serdim. Ağustos ayında çıktım üç sene önce. O kışın serdim. Daha sonra bel fıtığı olduğumda kaldırdım hemen. İşte o ince halıları aldım. İyi ki de aldım diyor. Makineye atıyorum, yıkanıyor. Çok da rahat oluyor. Hem temiz oluyor. Rahat rahat kaldırıp silkeleyebiliyorum en azından. Fazla ayakta kalmaya dayanamıyorum çünkü. Bel fıtığı olanlar bilirler arkadaşlar. Mutlaka sizlerden de vardır. Evet, bu arada hem sohbet hem muhabbet derken böreğimi de bitirdim. Şimdi fırına götüreyim arkadaşlar. Fırına vereyim. Bir an önce pişsinler istiyorum.
Şöyle böreklerim. Biraz büyük oldular şunlar ama ay olsun, bir şey olmaz. Sonuçta mideye gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakar mısınız hep yerleri komple süpürdüm, sildim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım böreklerim güzel güzel pişin orada. Sakın beni mahcup etmeyin, tamam mı böreklerim? Güzel böreklerim benim. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırınımın kapağını da kapatıyorum. Arkadaşlar böreklerim orada pişerken kek de yapmak istedim. Şöyle küçük borcamda. Şöyle iki tane yumurta kırdım. Bir çay bardağı şeker. Çırpıyorum bunu bir güzel. İyice çırptım arkadaşlar. Şimdi e, yarımdan bir parmak fazla sıvı yağ. Bir çay bardağı da süt. Şöyle vanilin. Bu arada çay suyunu da koydum. Belki sesi de gelebilir size. Kettle'a koydum çay suyunu. Şöyle az e, un aldım eleğime. Kabartma tozunu da üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada böreklerim de kızarmaya başladılar. Onlar pişene kadar hemen kekimi de hazır etmek istiyorum. Kıvamı yeterlidir. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak da kakao. Şöyle şekil yapmaya da çalıştım arkadaşlar. Bakın. Evet. Şimdi bunu böyle kenara alayım. Şimdi çayımı demleyeyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Böreklerimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız böreklerin güzelliklerine, ne de güzel kızarmışlar. Alayım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi kekimi fırına vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım sen de güzel güzel piş, tamam mı? Beni mahcup etme. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırınımı kapatıyorum. Şöyle bezimi de çıkardım. Şöyle altlarına bakmak istiyorum. O altlar da kızarmış. Bunun altı ne durumda? Bunun altı da kızarmış. Şöyle sıcaklığı gidene kadar şöyle üzerini örteyim. Arkadaşlar öyle güzel havamız var ki. Şöyle masa örtüsünü de değiştirdim, yenisini serdim. Oh, bakar mısınız havanın güzelliğine? Evet. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi yavaştan masamı hazırlayayım arkadaşlar. Tabakları falan getireyim. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır olmuşlar arkadaşlar. Çok sıcak bu arada. Yumuşacık. Öyle güzel olmuşlar ki arkadaşlar. Evet, böreklerimi de servis tabağına aldım. Şöyle balkona götürüyorum. Şöyle manzara karşısında böreklerim. Şöyle bırakayım. Keki de şöyle bırakırım. Şimdi kekimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, ne de güzel kabarmış. Şöyle alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Oh, ne kadar güzel kabarmış, görüyor musunuz arkadaşlar? Balkona şöyle.
Başladı. Üç gün süre vermişler. Bugünü bu şekilde değerlendirmek istedim. Yarın video çekemeyeceğim. Ee, Allah nasip ederse bir daha pazartesi günü çekerim veya salı günü paylaşırım. Artık bilmiyorum. Çünkü yarın e, yani çekemezsem de pazartesi günüyle birlikte çekerim. Derslerimi son kez gözden geçireceğim ve sınavlarıma gireceğim Allah nasip ederse. Bana dua edin arkadaşlar. Üç tane dersten gireceğim. O yüzden bayağı bir e, zor olacak benim için. Bir de yoruldum. Dinleneceğim Allah nasip ederse. Olmazsa yarın sınava girerim. Yarın da çekemeyebilirim. E, beni böyle idare edin arkadaşlar. O yüzden ben burada sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah.